Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Restoran Tycoon ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neydi? Ee, ben videodan videodan önce birazcık kasmıştım. sekiz seviye oldum. Ve neydi, birkaç ekleme yaptım. Garson, bir tane daha garson aldım. Yani bayağı bir ekleme yaptım. Hemen göstereyim size. Bu eklemeleri hemen size göstereyim. Yükle, dokuz yüz param da oldu. Bakın gördüğünüz gibi bu, buraya iki tane sekiz kişilik bir masa aldım. Buraya da e, bir tane buzdolabı koydum ki buradan su falan alabiliyoruz. Bakın herkes su istedi. Hemen tepsimize dolduralım üç suyu da. Hemen toprak. Toprak ne lan? Yanlışlıkla toprak dedim lan. <laughs> Evet, müşterimize toprak vereceğiz ki. Buyurun efendim. Dur lan dur. İşte garson, garson. Şu portakal suyun içine zehir atsana, zehir atsana. Şu yeşilliği hiç gözüm tutmadı. Hemen verelim. Abi bu benim elimde kaldı. Buyurun geçin efendim. dokuz yüz var ya, neydi, şundan birkaç tane daha koyacağım. Alırım sizin portakal suylarınızı. Garson bak. İçine zehir atmıyor, koyma valla. Verim ha. Lan onu ben alacaktım. Lan ben içeceği mi tıkladım? Eee ne oldu, alamadın. Eee alamadın. Alamadın ki. Ne oldu lan? He? Bekle ben orada. Ben birkaç yer de ekledim yani. Bayağı bir yer ekledim. sekiz level olunca lan yukarı aşağı yapmakmış amaç. Ben habire Allah belan şey düştü. <laughs> Telefon. Ee, oğlum bunları nasıl yapacağım ben? <laughs> Biz bunları nasıl yapacağız?
Abi açtım açtım abi. Heh abi. Bence şu masadan bir tane daha yapayım ha. Bence de. Bu arada tip neydi? Ee, şuraya bir tane şey de koydum. Neydi? Oraya bahşiş atabiliyorlar. Bazen çok çok fazla bahşiş atıyorlar. Yani yüz dolar falan. Birazdan şu, şunlar da kalksın da. Kalksın onlar. E, ne var? Ölüyordum. Ba. Oğlum o ne lan? Bence masaları küçültsem iyi olacak. Oğlum sipariş şeyi yetmiyor lan. Şöyle bir şey yapsam. Neyse. Aklıma bir şey geldi de. Aa, yirmi dört para. Bin şu an bin param oldu. Şöyle bir şey mi yapsam mutfakta? Bir tane daha yüz yüze çevir. Bir tane daha sipariş yerimi koysam. Yok ya, sipariş yeri değil. Şuraya ne koyayım? Bir saniye lan, mutfakla benim. Aa, üç para. Mutfakla ilgili bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım ben? Lan hıyar mı lan o? Vallahi da hıyar. Kim istedi lan hıyarı? O adamdır. Hıyarı kim istediydi, o istediyse o adamdır. Bibi bom. Dondurmamız var lan. Lan dondurma orada gerizekalı ya. Bitir. Bu dö döneri kim yiyecekse işini biliyordur. Seni bir farklayacağım. Neden? Hareket ettir.
Mutfak. Mutfak. Aa, bunu buraya koy. Çünkü iki tane ocak yan yana olsun. Ben neyi sürmüştüm? Tam kalsın o da. Ya öyle olmayacak abi. Burada doğrayayım, hemen yanında da pişireyim. Mantıklı. Şöyle de oynatabilsem var ya. Şunu oynatabilir miyim ben? <coughs> Ne biçim öksürdüm lan ben öyle. Oğlum niye ilerlemiyor? Böyle neydi sallarken neydi e, böyle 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 yapıyorum ya. Bir anda bir anda şey olunca gelince ne oluyor kardeşim oluyorum ya. Bence bir sekizli masa daha lazım bana. Masalar. Masalardan sekizli masadan daha iyi büyük bir şey yok mu ya? Mesela bu masa. Bu masa. Dur lan. Gençler bir saniye. Gençler yine neydi ee, bir oyun atması oldu. Şu an masaları deniyorum. Oo. Güzel mefa. Şimdi iki oraya iki oraya iki oraya koyulursa yine aynı bunun gibi doksan dokuz para alırım. Beleş para. Bak şimdi kaç kişilik bir anda bir anda dükkan do şey doluyor bura. Müşteri doluyor bak. Maalesef üç kişi. Lan gerizekalı. O niye vuruyor mal? Sen işten kovacağım. Ne oldu? Hayırlı risk. Aha tamam. Bak. Siz iyisiniz ha. on iki para bırakmışlar. Yok kardeşim, onun paraya gerek yok ya. Paraya gerek yok. Hiç koymasa daha iyi.
Allah Allah. Bari. Burger, burger, bir şey, bir şey, bir şey. Dev gibi bir masa yapayım mı lan? Böyle dev gibi bir masa yapayım. Hadi siz gidin. Hadi siz gidin. Hadi. Tamam. Fat. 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 Ne oldu lan? Fat. Şimdi masalara girelim. Buraya dev gibi bir gibi bir masa yapacağım. Bir tık daha öteye. Bir tık şöyle. Tamam. Böyle. Bir de böyle olursa mükemmel. Mükemmel. Sandalyelerden böyle üç kişilik bir sandalye, dev gibi bir sandalye yok mu ya? Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne? Öyle bir şey mi var? Oo. Hep iki kişilik ya. Ben en ucuz iki kişilikten alayım. En ucuz iki kişilik yine altmış. Lan hep iki kişilik iki kişilik mi masalar bunlar? Olsun lan. Ayrı ayrı masa olunca olsun, yine ayrı ayrı masa olursa altı kişilik.
Hop, mükemmel bir şey oldu. Aa, Meksika lan, hiç mi Türkiye yemeği gelmiyor? Bakın burası şimdi müşteri dolacak oğlum ya. Bir saniye. Göz at. Benim Türkiye şeyim yok mu? Var. Niye hiç Türkiye şeyi gelmiyor bana? Allah Allah. Üç yıldız olmuşum. Şu buraya iki... Tamam. Oğlum bayağı güzel oldu lan. Şurayı da silip bu masayı koysam mı acaba? Gençler buyur. Buyurun. yedi kişilik bir masa. Buyurun geçin. Oğlum herkes su istiyor lan. Manyak mısınız lan? Ya ee, ne yapabilirim oğlum? Ikea'ya gitsem şimdi şöyle bir şey var. Ikea'da hiçbir bok yok. Valla. Bakın hemen Ikea'ya gidelim. Işınlan. Lan Ikea'da hiçbir şey yok. Görüyorsunuz mu gençler? Hiçbir şey yok Ikea'da. Ikea'da. Konuş desem welcome Ikea, sonraki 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 sonraki. Ya tamam, güzel bir şey satsan anlayacağım. Ama bunlar ne? Sadece dekorasyon. Allah Allah. Yine bir dükkan var mı öyle? Öyle bir dükkan var mı? Var mı öyle bir dükkan? Yok galiba. Reset diyelim. Peki bir var, yeni güncelleme videosu da gelecek. Yarın gelecek. Tabi yaptım da. Rendele. Ya başla.
Ah. Neyse gençler, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yani bunlar bitmeyecek. Dükkanı kapatma. Ne oluyor lan? Kodlar mı? Relief vardır. Relief. Geçersiz kod. Ultra var mı lan? Ultra. Geçersiz kod. Neyse gençler, bugünkü videomuz bu kadar olsun dediğim gibi. Hadi bye bye.